Umursamama ve güç sanatı. Bugün sizi daha güçlü bir zihin ve daha huzurlu bir hayat için önemli bir konuya davet ediyorum. Umursamama ve güç sanatı. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü çoğumuz enerjimizi yanlış yerlere harcayarak aslında kontrol edemediğimiz şeyler için kendimizi yıpratıyoruz. Ama bu durumu değiştirmek mümkün. Umursamamak, çoğu insanın düşündüğünün aksine ilgisizlik ya da duygusuzluk demek değildir. Aksine bu dikkatini ve enerjini neye harcayacağını seçme sanatıdır. Bu videoda hem bu sanatın neden güçlü bir zihin inşa etmek için vazgeçilmez olduğunu hem de nasıl uygulayabileceğinizi konuşacağız. Umursamamak nedir, ne değildir? Önce şu yanlış algıyı düzeltelim. Umursamamak, hiçbir şey hissetmemek ya da tamamen ilgisiz olmak değildir. Hatta bu sanat daha fazla hissetmeyi ve daha bilinçli davranmayı içerir. Ancak burada ince bir ayrım var. Her şeye aynı oranda önem verirsen, gerçekten önemli olanları gözden kaçırırsın. Stoacı filozoflar bu konuda çok net bir duruş sergiler. Kontrol edemediğin şeylere enerjini harcama. Mesela birisi hakkınızda kötü bir şey söyledi. Bu sizi neden bu kadar etkiliyor? Çünkü biz genelde başkalarının düşüncelerine fazla anlam yüklüyoruz. Oysa bir düşünün, başkasının fikri sizin gerçek değerinizi değiştirebilir mi? Elbette hayır. Neden güç sanatı? Umursamamak aslında çok büyük bir gücün göstergesidir. Neden mi? Çünkü zihinsel gücünüz, dikkatinizi verdiğiniz şeylerle doğrudan bağlantılıdır. Hayatta birçok insan her küçük sorunu ya da eleştiriyi ciddiye alır. Ancak bu bir tür köleliktir. Oysa gerçek güç zihninizin dizginlerini elinize almaktan gelir. Marcus Aurelius bu konuda şöyle der. Bir şeyin beni incitip incitmeyeceği benim seçimimdir. İncitmeyeceğini seçiyorum. Bu sadece bir alıntı değil, aynı zamanda bir yaşam stratejisidir. Hayatın her anında bu bakış açısını kullanabilirsiniz. Pratik yöntemler. Umursamama sanatını geliştirmek. Bu sanatı hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? İşte bazı pratik yöntemler. Kontrol çemberini tanı, kendi kontrol alanınızı belirlemekle başlayın. Örneğin hava durumu, başkalarının davranışları ya da geçmişte olanlar sizin kontrolünüzde değildir. Ancak bugün ne yapacağınız, nasıl tepki vereceğiniz tamamen size bağlıdır. Zihinsel enerji yönetimi, zihniniz bir pil gibi çalışır. Enerjinizi her şeye harcarsanız günün sonunda size bir şey kalmaz. Kendinize şu soruyu sorun. Bu olay ya da kişi gerçekten enerjimi hak ediyor mu? Çoğu zaman cevap hayır olacaktır. Duygusal farkındalık ve tepki kontrolü, bir olay karşısında hemen tepki vermek yerine bir an durup düşünün.
Duygularınızı izlemek, onlara teslim olmadan kontrol etmenizi sağlar. Bunun için mindfulness ve meditasyon teknikleri çok faydalı olabilir. Hedeflerinizi belirleyin. Hedefleri olan insanlar dikkatsizce her şeye odaklanmazlar. Çünkü neyin önemli olduğunu bilirler. Günlük hayatınızda yaptığınız her şeyin uzun vadeli hedeflerinizi destekleyip desteklemediğini sorgulayın. Hayır demeyi öğrenin. Başkalarını kırmamak için her şeye evet diyorsanız kendinize haksızlık ediyorsunuz. Hayır demek kendinize evet demektir. Umursamamak pasiflik değil, aksine harekete geçmek için bir güçtür. Birçok insan umursamamayı yanlış anlar. Sanırlar ki umursamamak, sorumluluklardan kaçmak ya da hayatı ciddiye almamak demektir. Oysa bu tamamen yanlış. Umursamamak, enerjinizi gerçekten önemli şeylere yönlendirmek için bir araçtır. Tarihteki büyük liderlere, filozoflara ya da sanatçılara bir bakın. Hepsi eleştirilmiş, hatta zaman zaman büyük zorluklarla karşılaşmış. Ama başarıları bu eleştirileri önemsememekten değil, enerjilerini doğru yerlere yönlendirmekten gelir. Kendi hayatında umursamamayı uygula. Bu noktada sana bir soru sormak istiyorum. Hayatında seni gereksiz yere yoran, kafanı kurcalayan şeyler neler? Belki bir tartışma, belki birinin seni eleştirmesi, belki de sosyal medyada gördüğün bir şey. Bunların çoğu senin kontrolünde değil. Ama onlara nasıl tepki vereceğin tamamen senin kontrolünde. Zihinsel bir defter aç ve şu iki soruyu yaz. Bunu gerçekten umursamalı mıyım? Umursamazsam enerjimi daha iyi bir şey için kullanabilir miyim? Bu sorular günlük kararlarını daha bilinçli hale getirecek. Sonuç, zihinsel özgürlük ve güç. Sonuç olarak umursamama sanatı seni hem özgürleştirir hem de güçlendirir. Zihnin karmaşadan kurtuldukça enerjin daha verimli hale gelir ve gerçekten önemli olan şeylere odaklanırsın. Unutma, umursamamak bir zayıflık değil, aksine bir özgüven ve zihinsel olgunluk göstergesidir. Çünkü asıl güçlü insanlar, dikkatlerini dağıtan şeyler yerine kendi yollarına odaklananlardır. Şimdi dur ve bir düşün. Hayatında bugün hangi gereksiz yükleri bırakabilirsin? Cevabını yorumlarda paylaşmayı unutma.